Sonunda istediğim evi alabildim. Şu eve baksana, eski evime. Uf, şunlara bak bir de. Rengarenkler. Benimki ise siyah beyaz. Oh, oh, çok iyi. Uf, çıkayım ben. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Basketbol oynasam mı? Hayır. Buradaki en karanlık odayı seçeceğim. Ben gideyim de birinci kata. En az güneş alan oda. En büyük ve en az güneş alan oda galiba burası. Bakayım mı? Hayır, burası. Çünkü güneş oradan doğuyor. Bu oda benim. Hı. Siyah beyaz odam. Çok güzeller ya. Aşağı ineyim de bir yemek yiyeyim en iyisi. Şöyle hemen. Dolapta neler var? Yemek hazırlamayı hiç ama hiç sevmem. Açayım dolabı. Pizza var, pizzayı. Ay, enerji hiç sevmem mor renk. Uf, çok da renksiz bir şeyler. Azıcık daha kalmış. Çikolata var orada. Kapatayım dolabımı. Sonra fatura çok geliyor. Ne yapsam, bahçeye mi çıksam? Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Soygunculuk mu yapsam ne? Yok. Evet yapayım ya. Gideyim ben. Uf ya, arabamı unutuyorum her zaman ben. Neden ben böyleyim? Şöyle gideyim. Siyah arabama bakayım, siyah var mı? Şöyle bir araba buldum ama cenaze arabası. Çünkü siyah. <laughs> Siyah olan her arabayı kullanırım. Bunun da bile değil. Çünkü siyah. Çarpsam mı bir yerlere giderken de. Geri geri gideyim var. Oo, çok iyi çok iyi. Şurada inmem lazım mı? Hadi. Hadi. Gitmiyor. Niye? Oh, bir şeyler falan. Şöyle. Bankayı soymaya gidiyoruz. Bankayı soymaya gidiyoruz. Çıkar mısın ya?
Şöyle gitmem lazım benim. Uf, çıkmıyor bir de. Çıkın yoldan. Çıkın yoldan. Ezelim valla. Siz beni soyduğumu görürsünüz. İnin, inin, inin hemen. Havuza giremem. Üstüm başım ıslanır. Uf, şemsiyemi unuttum. Şöyle bakayım. Şemsiyem arabada olması lazımdı. Şöyle. Evet, siyah şemsiyem de burada. Açtım hemen de şemsiyemi. Şuraya sokayım araba. Gizli yerimi kimse bilmiyor. Şöyle gideyim. Şöyle yaslayayım doğru. Açıl. Şöyle şemsiyemi kapatabilirim. Buradan ilk önce bir gizli yerime girip güvenlik kameralarına bakmam lazım. Hemen şöyle. İnşallah bizi gören yoktur. Hemen şöyle bakalım. Bizim yakınımızda sadece şurada birileri var. Onlar da bizi göremez. Çok iyi. Ben gideyim de banka soygununa başlayayım. Şuradan çıkayım. Bomba saklardım ben hep şuralarda bir yerlerde. Dur. Burada mı bomba? Hadi ya. Aldılar mı yoksa seni? Ah, buldum. Diyeyim şöyle. Canım çok sıkılıyor. Ne yapayım? Patlatıyorum. Patlattım. Çok güzel. Paraya da ihtiyacım vardı. Şöyle alayım kaçayım. Alarmlar çalıyor. Kaçmam lazım. Ya da ışınlanma gücümü kullansam. Haklısın. Işınlanma gücümü kullansam yok. 3, 2, 1, ışınlan. Bu kadar. Oh, geldim canım evime. Şunu da nereye saklayacağım mı? Şöyle şunun içine saklıyordum hep. <laughs> Tamam. Ne yapsam ne yapsam. Ne yapsam ne yapsam. Birazcık Esma'nın oyun diyarı izleyebilirim mesela. Ya da boş ver ya. Esma'nın oyun dünyası izlesem? Yok ya, boş ver. Ne yapsam? Ama ikisini de o benim. İkisini de izleyeceğim. <laughs> Çok komik. <laughs> Bu video da bitti ya.
Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Aslında tüm videolarını izledim onların. Artık canım çok sıkılıyor. Of, ne yapsam, ne yapsam. Şuradan şuraya atlasam. Şuradan şuraya, şuradan da şuraya atlasam şöyle. Hani çok eğlenceli. Hem buraya hem buraya. Tuttum yanlışlıkla. Uf, gezinsem mi? Şemsiyem, şemsiyemi unuttum yine. Asansörde kalmış. Ne yapsam ne? Ah, artık komşu yerini de değiştirmiş ya. Uf, ben şu evde oturmak istemem ya. Bu nasıl bir ev? Gideyim bakayım en iyisi komşuya. Merhaba, kapıyı açar mısın lütfen? Aman be, senin evinde de kalmadık valla. Başka evlere mi baksam? Şu an şu sarı eve bak, cırtlak cırtlak. Ne yapsam, ne yapsam? Benimle aynı evi almış. <laughs> Nasıl be? Kötü. Ben bunu yaşamak istemezdim ya. Daha hiç sevmiyorum. Benimle aynı ev. Ne yapsam, şuradan atlasam mı ki? Atlayayım ya, ne zararım olacak ki? Bahçesine düştüm. Aman be, kapı da açılmıyor valla. Ama dur, şöyle bir şey yapabilirim. Oradan oraya tırmanayım. Ay tabii tırmanıyordum ya. İnce şeyin üzerinde durmak da çok zor. Hadi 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 hadi. Hadi. Çıkmıştım. Bir dakika, bir şeyler oluyor galiba ya. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Nga. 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 O P P P Nga. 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 İstiyorum. Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Ne oldu böyle Ne oldu bana? Ay neyse. Hastaneye gideyim bari şuradan 2 dakikada. Yapı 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 yapı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Ve Ramazan bayramımız da kutlu olsun.